Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel ajurlu bir örgü modeli yapacağız. Güzel ve kolay, her örgüde kullanılabilen, büyük bebek örgülerinde kullanabileceğiniz, yazlık bluzlarda da çok güzel durabilecek bir örgü modeli. Modelimizin ilmek sayıları altı ve katları altı altı olarak ayarlıyoruz. iki de kenar ilmeği. Benim şişimde şu anda yirmi tane ilmek var. üç model kuracağım. Arka sıradan hazırlık sırası olarak hepsini ters ördüm. Modelimin şu anda ön tarafındayım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. iki sırada bir tekrarlıyoruz. Ben size anlatırken üç buçuk numaralı şişle anlatacağım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. İp kendi tarafımda. Bir tane ters örgü. Şu iki ilmeğin ikisini bir topluyorum. İki ilmekten bir ilmek elde ediyorum ve bırakıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İki tane düz. Burası bir model.
Altı ilmek.
Tekrarlıyorum. İki tane ters. Başlangıçta bunu da modelden saydım.
Altı ilmek.
İki ters olarak yaptık. İki tersten sonra iki tane iki ilmekten bir ilmek çıkarttım. Bir arttırdım. İki tane düz. İkinci modelimi de bitirdim. Tekrar ip benim tarafımda. İki tane ters örgü. İki ilmeği bir topladım. Kestim ve hemen arttır, arkasından arttırmasını yapıyorum. İki tane düz ilmek ve iki tane kenar ilmeği. Modelimin ilk sırasını bitirdim. Şimdi arka taraftayım. Modelimin ikinci ve son sırası. Bir, iki düz. İpi kendi tarafıma alıyorum. Hemen iki tane <clears throat> pardon, iki tane ters ilmek olarak ikisini bir topluyorum. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. Bir artırmamı yaptım. İki tane ters örgü.
altı. Burası bir model. İkinci modelimiz iki tane düz. Bunlar arkadan düz, önden ters sabit ilmeklerimiz. İki tane düzden sonra hemen iki ilmeği, iki ters ilmek zaten, ikisini bir topladım. Bir arttırmamı yaptım. İki tane ters ilmek. Burası da bir model. İki düz, bir topluyoruz, bir arttırıyoruz, doluyoruz. İki tane ters ve iki düz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir kere daha tekrarlayalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen ters. İki tane ters. Hep ikisini bir topluyorum. İki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Hep arttırmalarımızı kesmelerden sonra yapıyoruz. Bir kesme yaptım. Hemen bir arttırma yaptım. Arkadan da iki tane ters örüyoruz. Hemen arttırmamızı yapıyoruz. İki tersten sonra bakın iki tane düz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. İki ters. Şu ikisini topladım. Arttırdım. Arkada arttırdığımı önde düz örüyorum. Tekrarlıyorum. Arttırdım. İki düz ve iki ters. Sonuncu kez ikinci modelimi kurayım. Kenarda iki tane tersimiz var. İp benim tarafımda. Hemen ikisini bir topladım. Hem ondan sonra dolama yaptım, arttırmamı yaptım. Bakın arttırdığım ilmeği de ters örüyorum. Bir, iki. Yerlerimiz belli artık zaten. Sabit ilmeklerimiz. İkisini bir topluyoruz. Arttırıyoruz. İki tane düz. İki tane ters pardon. Şimdi iki tane düz.
Ve kenar ilmeklerim. Arkadan görünüşü, önden görünüşü. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Ajurlu bir model. İki sıradan oluşuyor. Örmesi de çok kolay. Görünüşü de çok güzel bir model. Önceden çalıştım. Bakın ajurlu, çok güzel duran bir örgü modeli. Arkadan görünüşü, önden görünüşü. Ben bebe yünüyle çalıştım. Koton iple de çok güzel durabilecek bir model. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ortalıktan kaldırmak için yapıyor işte.